Herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bugün şimdi kuşlarımıza ödül vereceğiz. Bugün kuşlara buğday vermeyeceğim. Bugün kuşlara buğday yok. Bir tas karışık yem. Görüyorsunuz. Şu karışık yemin içerisinde böyle şeyler çıktı mı nefret ediyorum. Şimdi bu karışık yemimizin içerisine yaklaştırayım ben biraz. Şöyle zeytinyağımızı alalım. Sarımsakla dinlenmiş, karıştırmadan sarımsağı. Bu şekilde dökelim. Bunu ben nemlendireyim. Tekrar videoyu başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zeytinyağı ile iyice nemlendirdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağız? Buna şişman. İlyas Yıldırım'ın şişman sağlıklı kilo aldırır denilen ürünü gerçekten işe yarıyor. Ben denedim. Şeyini, faydasını gördüm. Sizlere de tavsiye ederim. Gerçekten sağlıklı, güzel yani. Kusura bakmayın, bazen dil sürçmesi oluyor. Oruç tutuyoruz. Kusura bakmayın. Bu arada kanalımıza da abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Ya bu şekilde şişmanı iyice yedirdik. Şimdi bakalım şişmanı tutmuş mu? Aynen. Bakın yemin üzerinde hafiften buturlu buturlu toz gibi şeyler var. Yani toz şeker gibi. Pudra şekeri gibi, öyle, öyle söyleyeyim. Tutmuş yani bütün yemi iyice halledebilmişiz. Bundan yana sıkıntı yok. Bu tamam. Şimdi arkadaşlar burada 2 litre suyumuz var. <clears throat> Benim kuşlarım sabahtan akşama kadar 1,5 litre su içiyorlar. Şurada Deva amino asit var. İlyas Yıldırım'ın. Kullanmadan önce ben böyle bir çalkalıyorum. Görüyorsunuz. Ya bu nasıl bir şey? Amino asit. Kusura bakmayın, bugün tekim.
1 litreye 1 cc olarak ayarlanıyor. Sanırım ben 3 cc kadar oldu. Sıkıntı yok. Bu şekilde sıkıyoruz suyun içerisine. O iyice karışıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Ne yaptık? Şimdi şişman Deva amino asit uyguladık. Deva amino asit nedir arkadaşlar? Bu mesela şöyle söyleyeyim sizlere. Taş, toprak, grit gibi şeylerin yani sulandırılmış hali, öyle söyleyeyim sizlere. İhtiyaçları yani kuşlarımızın. Bu şekilde suluğumuzu hazırladık. Yemimizi şişmanla harmanladık. Şimdi kuşlarımızın yanına geçelim arkadaşlar. Hep birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi yaptığımız bir tas dolusu karışık yemden bu kadar arttı. Şimdi bu şekilde hazırladım. Öncelikle şu çoklu olan yemimizi buraya bırakalım. Burada iki tane yavrumuz vardı biliyorsunuz. Onlar artık yeme düşmeye yakın. Bu ikisi ve bu, yani bu dişi kara keşmir, şu mulamas kırmızı erkek, kuyruğu beyaz, kuyruğu kırmızı geliyor ama sıkıntı yok. Bunun da cinsiyeti daha belli değil. Dişi gibi, erkek gibi, ne bileyim bir değişik yani, dişi gibi de yapıyor, erkek gibi de ötüyor. Yani çözemedim onu. Burada da kırmızı mulamas yavrularımız var. Ama şu sağdaki biraz keyfini bozmuş gibi. Onun da bakalım, ona da bir elimizden geleni yapacağız. Onlara da sarı yemlik vereceğim. Şöyle ortaya mı koysak? Aynen ortaya bırakalım. Ha böyle. Kapı kenarında olsun. Siz birkaç gün burada takılın. Ben sizi alacağım buradan. Yani arkadaşlar bu balkonda, bu kümesimizde bu ikisi, bir de bu üçü. Toplam 5 tanesi satılmayacak. Satlık değil. Ha bu kara gümüş. Ha buradakilerin hepsi 10 tane hiç uçmamış yavrularım var. 10 tane hiç uçmamış yavrularım yeme düşmüş var. Aşıları yapılı. Gayet sağlıklılar. Hiçbir sorunlar, hiçbir sıkıntıları yok. Olanı da söylüyorum zaten, anlatıyorum. Kuşlarıma da ne verdiklerimi de ne yaptıklarımı da görüyorsunuz. Gel, gel.
Gel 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 gel. Şimdi burada şunu açıklayayım arkadaşlar. Burada şu kanatsız postamızın erkeği sorun yapıyor. Görüyorsunuz bakın, yavruyu oraya atmış, orada öldürmüş. Bu böyle bir sıkıntısı var bu takımın. Kanatsız dişisi çakmaklı, erkeği karapal. Ha bu ispirin de dişisinde sıkıntı var. Tek yumurtluyor. Erkeğinde hiçbir sorun, sıkıntı yok. Hepsi toplu sahiplendirilecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ya şimdi neden sahiplendiriyorum kuşlarımı da çok seviyorum. Çok da değer veriyorum aslında hepsine. Hepsini ayrı ayrı çok seviyorum. Özellikle şu yavrularımız yani paha biçilmez bir şey benim için. Emek ettiğimiz için yani. El yavrusu değil, el kuşu değil, öyle söyleyeyim sizlere. Evimizin yavrusu, emek ettiğimiz. Zaten 10 tane yavrumuz var. Onu da bizim elimizden yem yiyerekten büyüdü. Zaten 5 tanesinin annesini babasını sorunlar, sıkıntılar olmuştu. O 5 tanesine biz bakmıştık. YouTube kanalımızın geri videolarında da var, izleyebilirsiniz. Oradan. O 5 yavrumuzu biz büyüttük ellerimizle. Yani eşim sağ olsun. O büyüttü elleriyle. Diğer 5 yavrumuzu da zaten tek bırakmadık. Anne babaya bırakmadık. Destekledik biz de, yemlerini sularını verdik. Bu şekilde yaptık. Kuşlarımızın hepsini satmamızın sebebi ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu sebeplerden dolayı artı bir de taşınacağız buradan. Taşındığımız yerde ev nasıl olur, müsait olur mu olmaz mı bilemiyoruz. Müsait olmasa da bu 5 tanemizi en azından şu kafeste bakabiliriz. Öyle söyleyeyim ama hepsine birden bakamam. Öyle bir lüksüm, öyle bir imkanım olmayabilir. Yani kuşları heder etmeye gerek yok. Kuşların günahına girmeye gerek yok. Artı buradaki yavrularımızın da uçması lazım. Ha bunlar bayağı bir yeme düşeli, bayağı bir zaman oldu. Yapma Şinasi, yapma yavrum. Bu da en son yavrumuz. En küçük olan yani. Bunun kızı. Dişi diye tahmin ediyorum. Öteki yavrusu da bu. Daha bu ikisi yeme vuruyor ama su içtiğini görmedim. Diğer yavruların hepsi yem yiyor, su da içiyor. Gördüm. Sıkıntı yok. İspir yavrumuz bile maşallah, o bile yiyor içiyor. Sen var ya sen. Sen var ya sen.
Bunlar bu şekilde arkadaşlar, toplu sahiplendirilecek. Anneli babalı, yavrulu kızlı, oğlanlı, yani hepsi bu şekilde, bilginiz olsun. Acelem de yok. Önümde 2 ayım var. Öyle söyleyeyim sizlere.